Abla e, fasulye ne kadar? elli. Barbun? Dolma biber? yirmi beş. Charlie? otuz. Acılar ne kadar? otuz beş lira. Domata? on beş lira. Teyze hesapla uygun mu?
Çok.
Pazar fiyatları iyi mi?
Uçuyor.
Uçuyor mu? Memnun musun?
Ya vallahi memnun falan değiliz.
Değilsiniz.
beş yüz lira parala çıktık, daha on lira para kaldı. Bir şey de almadık doğru düzgün.
Anladım teyze. Tamam, yok tezgah çekeceğim. Abi şeftali ne kadar? otuz lira. Abla kirazlar ne kadar? otuz. Üzüm? otuz. Teyze armutlar ne kadar bakalım? Erikler?
Bunlar mı?
He.
Kilo otuz.
Ha pardon, nektarmış o, erik zannettim.
Nektar, erik değil.
Ne?
Ben de bak.
He.
iki kilo elli olur.
iki kilo elli diyorsunuz.
Kilo otuz.
Yerli salata galiba. Ne kadar abla o salata?
Sabah topladım hayvan gübresi.
Börülce?
Börülce yetmiş.
yetmiş. İncir? Yemiş? elli lira. Süt mısır ne kadar abi?
Altı tane elli abi, üç tane yirmi beş.
elli. Çilekler ne kadar?
otuz lira abicim.
otuz lira. Nektar ne kadar sende?
otuz lira.
otuz lira.
Sen sen belge de getirebilirsin. Belge de var yani.
Estağfurullah, yok be amca.
Yok yok var yani, kendim yetişiyor.
Zeytinyağı ne kadar amca şu anda? Dizemler de mesela.
Bak bunlar bir asit komple bunlar.
Bir asit. Evet.
Piyasa iki yüz elli üç lira veriyormuş. Ben de iki yüz lira, e, yüz seksen liraya veriyorum.
Evet. yüz seksene veriyorsunuz.
Evet.
Nasıl şu anda vatandaşın alım gücünde düşme var mı? Alabiliyor mu?
Vallahi benim müşterim çok.
Heh.
Benim yani satışım e, gidiyor. E, Edremit'te de var, İstanbul'dan da, Ankara, İzmir her yerden. Yurt dışında da var müşterilerim.
Yani,
Yani bilen biliyor. Az evvel yine müşterim geldi. Çevirme zeytin sordu mesela. Çevirme zeytin kalmadı. Hepsi İstanbul'a gitti müşteriler. İstanbul'a götürdü. Hiç çevirme kalmadı.
doğrudur. Yani şu anda alımda bir sorun yok. Arz talepte sorun yok diyorsun.
Yok yok hiç sorun değil. Ben ucuza veriyorum. Yani ya
Sorun ne biliyor musun abicim? Ben söyleyivereyim.
he?
Sorun sahte çok zeytinyağı sürüyorlar piyasaya.
Heh, tağşiş.
Heh.
Şu an kırk liraya zeytinyağı diye alıyorlar. yüz lira, yüz on liraya zeytinyağı satıyorlar.
Bu tağşişle nasıl mücadele edeceğiz?
Sahte.
Kimden?
Belediye, belediye yapması lazım. Belediye ele alması lazım.
Artı ilçe tarım, ilçe tarım sorumluları.
En büyük sıkıntı o. İlçe tarım. Evet.
Bunların baş etmesi gerekiyor. Teşekkür ederim abi.
Normal yüz seksen iki yüz lira zeytinyağı. Herifler yüz lira, yüz on lira zeytinyağı satıyor. Zeytinyağı diye satıyor.
Zeytinyağı diye satıyorlar. Doğru söylüyorsunuz.
Zeytinyağı değil yani.
Evet biliyoruz.
Kamyon kamyon mal zeytinyağı geliyor ara pazara. Zeytinyağı diye. Sana kaçıl ayağının altına.
Ayak altından
Zaten
Bu, bu yani direkt ee,
benim yağım zeytinim yok ama göz, göre, gördüğüm için sıkıntı veriyor.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi. Aktaracağız bunu.
He? Yani benim yağım zeytinim kendim anca yetiyor.
Aktaracağız bunu halka. Anladım. Teşekkür ederim abi. Abla Edremit ova, ovadan mı? Ovadandır. Patlıcanlar da Edremit'in. Maşallah maşallah. Fiyatlar da iyi. Nasıl, müşteriden memnun mu fiyatlardan? Alım var mı?
Allah bereket versin abi.
İşler oluyor yani. Hayırlı pazarlarınız olsun.
O da biz ya. Başka isteyen var mı?
Dereotu fiyatı ne kadar? Maydanoz ne kadar? Şöyle fiyatlara vatandaşı bilgilendirelim.
Maydanoz beş lira. Maydanoz beş lira, dereotu on lira.
Maydanoz beş lira, dereotu on lira. Marullar ne kadar?
Marullarım otuz lira.
otuz lira.
Kıvırcık.
Semizotu on lira.
Semizotum on lira. Taze soğan on lira.
Bamya
Bamyam seksen lira.
seksen, barbun
Barbunum yetmiş lira.
yetmiş lira. Bezelye ne kadar?
Bezelye yok mevsimin dışında.
Ha pardon. Ha, bezelye.
Evet.
Anladım. Havuç fiyatı, taze soğan ve havuç fiyatı?
Taze soğan on lira, havuç kırk lira. Tamam onun fiyatı parası aldım lira.
Havuç kırk lira, taze soğan on lira. Teşekkür ederim. Hayırlı pazarlarınız olsun.
Rica ederim, iyi günler abi.
Vatandaş olarak alım fiyat, fiyatlardan hani memnun musun? Alım gücün düştü mü?
Tabii aslında düştü yani, bir nevi zorluyor aslında yani artık bak.
Ev geçindirmek iyice.
Yani zor yani açıkçası.
Kiralar mı daha yüksek, pazar fiyatları mı?
Kiralar daha yüksek yani.
Kiralar değil mi?
Yani pazar pazar fiyatları da tabii şu anki ekonomiye göre biraz daha şimdi normal sayılır aslında ama tabii fiyatlar yüksek yani, o da esnaf da tabii
Bunu önleyemiyoruz.
Yüksek abi, diğer senelere göre bayağı yüksek yani, yükseldi.
şey. Yani daha iyi, gayet yüksek yani şu anda.
Şimdi işletme giderleriniz arttı, ulaşım masraflarınız arttı, mazot olmuş kırk liraya dayandı.
Abi mazot geçen hafta yirmi beş liraydı, bu hafta mazot oldu yirmi yedi yirmi dokuz lira.
Ya kırk lira daha
Yani kırk liraya geldi.
yani bu daha ne kadar
Evet.
Şimdi haliyle Şehir dışına çıktığı zaman şunun nakliyesi biniyor üstüne.
gider bilmiyoruz yani.
Yani.
Bunun nakliyeden çıkıyor sonuç.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Bu da mazot pahalanınca bu da pahalı. Adam diyor ki kardeşim bu nakliye bu para, bu da bu para yani.
Hepsini etkiliyor. Mazota bir zam yaptı, hepsini etkiliyor. İşte bunu etkiliyor. Her şeyi etkiliyor.
Haklısınız. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.